Hata verecek mi?
Yasin abi abonen oldum.
Tamam. Şu anda görünüyor.
İlk abone.
Şu an başlatılıyor abi, dur bekle. Ah, şu an yayının başlıyor abi.
Ama ben ne alaka? Ha, başlatılıyor. Canlı yayın diyor. Ve aynen geldi. Şimdi başka ne yapacağız? Ayar olarak.
Hata verecek. Bu şekilde abi yay- yayını bu şekilde yapacaksın.
Yasin abi
Ama sen mesela o ekranı yakalama var ya şu an.
Heh.
Onu ne yapacaksın? Oyununu ayarlayacaksın. O şekilde.
Nasıl ayarlayacağız oyunu işte onu bilmiyoruz.
Tekrar sağ tıkla abi.
Neye sağ tıklayacağız?
Bu zaten ekran e- ekranı komple yakalıyor. Sanırım bu büyük ihtimal oyun açıldığı zaman ekranı yine yakalar abi.
Aha.
O.
Pencere yakalama.
Acaba bu
O oyun yak- oyun yakalama var en altta abi bak.
Oyun yakalama.
oyun yakalama.
Ne yazacağız buraya?
Sonra ben seni arıyorum.
Tamam yaka oyun yakalama tamam da abi.
Dur. Oyun.
Yaz League of Legends yaz, kafana göre yaz.
Tamam, tamam.
Ben de
Dur. LOL yazalım biz buraya.
öyle mi?
Anlayalım. LOL. Tamam yazdım.
Veriyor. Bilemedim.
Tamam dedim.
Hmm.
Bir saniye bakayım. Dedim abi.
Yolda şey taktım.
Ee, bir saniye.
O da on iki buçuk anca yapacaktım. O saatten sonra da kaç yaştan
Tamam da abi.
Tamam dedim. Yakalamada oyun var. Ama oyunu nasıl yakalayacağız?
Oyuna gir bakayım abi. Böyle bakalım.
Baba indi.
Şimdi oyun sayfası açılıyor mu? Gözüküyor mu?
Parayı kaybetmiş.
He?
Dur bakayım bir saniye.
Annem vermiş. Ben annemden annem yüz seksen lirayı vermiyor. Ondan sonra çok sanırım.
Paylaşımı bir durdurayım. Siz internetten bir bakın.
Sonra sağ olmuş, olmuş
Hatta dur. Şuradan ben de bakayım. Tespit edelim.
cumartesi doğum günü kazanmış. Doğum günü doğum günü
Yan, yayın var abi. Açayım mı? Telefondan bakayım.
parayı verdim bana. İyi. Onun, onun da bayağı şuradan ben de bakayım. Annem de annem de annem de kızıyordu. Annem de kızıyordu.
Yasin abi yayın YouTube'da açık.
Ne?
Ben de aynı ben de aynı annem
Açık şu anda. Senin yayını telefondan izliyorum.
Şu an ben de bakıyorum.
kızıyordu eline
Ama dur. Canlı yayındakine bakacağız. Ee,
Evet, canlı yayın.
bir saniye. Ablam. E, efendim canım. İyi çıktın mı?
Hayır
Tamam ben de şimdi çıkıyorum.
Araba
Evet. Yani yok da teyzem falan var. Aha, onlar iki üç gün bizde kalacakmış. Ha, yok yavrum evde olur şu an.
Öyle Abi,
Ha, Büşralar Müşralar var.
Ali, Ali galiba.
Getir gelmez yavrum yağmurda şimdi.
Ali Baran, Ali
Ya bulaştırma onu bana. Kavga ettim zaten bakın onu benim üstüme kışkırtma.
Ali
Bugün geldi. Aha. Teyzemlerin evde bir sorun mu? Bir şey mi varmış? Üç gün bizde kalacaklar üç dört. Aha. Hadi ben de çıkıyorum şimdi evden. İki dakikaya. Giyinip çıkıyorum. Tamam hadi bay. Bay bay. Şimdi oyun gözüküyor mu? Benim.
Ona, sen onu hallet.
Evet.
Ha, yapacağım. Çocuğa, çocuğa laf yapmasın insan. O dediğiniz zaten olayı ben sinir oldum ona.
Bakalım. Son saniye. Tamam ya, oyun on numara. Dur bakalım kasma olacak mı? İki dakika bir hemen özel şey yapalım. Özel oyun kur. Eğer bir sıkıntı olmazsa ablanla buluşacağım, geleceğim ben şimdi olsan, tamam mı?
Tamam abi.
İnsan
Ablanla buluşup geldikten sonra canlı yayın açacağım.
İstanbul'da
Hep beraber gireriz.
Gireriz abi. Premake yaparız.
Aynen.
aslında o da o tarafta
iki üç saniye geç geliyor ama. Evet, seçelim. Başlatalım.
Tüm dünya tek oka bağlı.
Aynen ya. Bundan sonra gelsin paralar, gitsin John John'lar. Şşt, be abinizin hemen reklamını yapın. Ne kadar izleyici o kadar para. Para bu. Para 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 para. Para lazım. Para para para.
Linkini dağıtırım her tarafa abi.
Her yere dağıt. Face'te mace'te paylaş. Canlı YouTuber. Yasin Kurun. Eclipse'de yok.
Twitch açacak açmışsın abi.
He?
Twitch açacaktın.
Ne çakacaktım?
Twitch.
Anlamıyorum ki sesinden. Cızıltı var.
Twitch yayını açacağım diyordun abi.
O da açık. Oradan da ya- canlı yayın yapacağım. Onun da üyeliğini aldım.
Twitch'ten yaparız ya.
Aynen biraz şey var. Ping var.
Mert çakmak atsana.
Aynen şu an pingim yedi yüz, yedi yüz seksen, sekiz yüz.
Hiçbir yazılım insanlığımın yerini alamaz.
Şu an madem bu şekilde varsa buradan görebiliyoruz.
Link yap.
Oyunda kasma etme olursa haber verin bana hemen. dokuz yüzlerde pingim.
Biz silah değiliz, biz insanız.
Abi pingim çok yüksek ya, bu ne?
İnternet sağlayıcısı.
He?
İnterneti yiyor herhalde bayağı.
Kurtuluş
Bayağı yiyor da benim
Yayın bayağı.
adım adım gelecek.
benim şeyler bayağı bir özellikler bayağı bir şey ama dur bakayım şimdi şuradan YouTube'u kapatsam mı ki acaba? Yoksa açık dursun mu böyle? Halil.
Bu kapatınca yayın gitmeyecek mi?
YouTube'u kapatırsam yayın gidiyor mu?
Gider.
İnsan ve silah arasındaki çizgi soluklaşıyor.
De bu ping ne, ne böyle abi? sekiz yüzlerde, dokuz yüzlerde, yedi yüz yirmide şu an.
Düşman bölgesine giriliyor.
Skype kapalı. Şey, Skype'ı da mı kapatsam acaba?
En güçlü silahınız bize vız gelir.
Evet. Skype de çok iyi alıyor ya. Discord sunucusu var mı abi Discord'dan? Discord o kadar almıyor değil mi Mert?
Atış yapılıyor.
Aynen abi, Discord kanalı şey yaparız. Odası.
Gram.
Discord o kadar şey yapmıyor, etkilemiyor.
Neyse anlamadım.
Ee, Skype kadar
Discord'da arka planda çalışabiliyor.
Yarın hatırlamak
Diğerleri gibi değil.
Skype mesela oyun oynadığı zaman çok etkiliyor abi oyunu. İnternet olarak.
Dur bir Skype'ı kapatayım, normalden arayacağım seni.
Discord var sıkıntı.
Discord'da T S gibi değil.
Tamam abi.
Odalar paralı.
Mücadelemiz devam ediyor. Alan hakimiyetini sağla. Zırh devrede. Anılarımız olmadan insan da olamayız. Çatışmaya giriliyor. Bitirelim şu işi.
Ha, şu an nasıl yayın?
Zulümlerine son vereceğiz.
Nasıl yok?
Aldığım her yara hala insan olduğumu hatırlatıyor.
Altı. Açıyor. Yenile mi?
Direnişe güç kat.
Var mı oyun? Hala canlı yayın devam ediyor.
Düşmanı bastım. Hedef görüldü.
Aslında şu an var. Pingim beş yüzlerde şu an. Acaba diyorum Twitch'ten ha, desktop atmak şu an oyun sadece şeye bağlı.
Boşa atış yapma. Düşmanı gafil avla.
Yok var. Ee,
Yanımda saf tutun.
şu an sadece program açık. Sadece program açık. Program açık olduğu için mi bu kadar
Atış yapıldı. Kişinin asıl görevi kendisine karşı olandır.
oyun kasıyor? Oyun kasmaması için ne yapmamız lazım acaba? F P S'im altmış. F P S'im yüz, yüz kırk dört F P S'im var.
Özgürlük bizim.
Yani şu an altmışta durumda yani. Yani bak iyi çıkıyor.
İnsanlık bir kusur değil.
altmışa sağladım.
Yaygın
Orta, orta seviye. Ne alalım?
Özgürlük güvenliğin bedeli olamaz.
Yani
İsabet garanti.
beş yüz, beş yüz.
Her sıfırlama anılarla beraber vicdanını siliyor.
Maksimum ortasını mesela. Hmm, bu kadar kasması ekran kartı falan da iyi ama oyun normalde hiç kasmıyor yani. Ama
Etmeye baş kaldırıyorsan insan
Acaba dur bakayım şöyle bir gel. Görüntü ayarları çerçevesiz diyor. Çerçeveli yap. Çerçeveli. Şimdi bakalım. Düşecek.
Geçmişlerimizi bizden çalamazlar.
Altı yüz abi. İşte şunu. Yok, hiç pingim olmuyor. E, onu ne yapmamız gerekiyor ki acaba? Neyse araştırırız. Ben şimdi çıkıyorum. Ablan geliyordur, yoldadır, beni bekliyor. Gelince bunu bir araştırırız. Ona göre bir ayar çekeriz. Hı hı. Bunun çünkü vardır bir şey ya. F P S otuz diyor. Grafik diyor.